Aynı ilacın kullanılma durumundan farklı olarak yani bazen de ilacın ile alakalı bazı soru işaretleri olabiliyor bazen hastaların zihninde. Yani bu ilacın dozu 5 mg, bu bana yetmez, İşte şu yüzlük varmış, komşum yüzlük kullanıyor, bana yüzlük verseniz olmaz mı gibi durumlar bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Evet, ee, şimdi burada iki şey var. Bir tanesi farklı moleküllerin dozları birbirine benzemez yani hani ee, nasıl diyeyim ee, bir bardak çayla bir bardak su aynı olmayabilir yani bir bardak su sizin susuzluğunuzu giderirken e, çayı dört bardak içebilirsiniz arda, arda ya da tersi olabilir yani bunlar birbirinin aynısı olmayan şeyler yani bir kilo pamukla bir kilo demir aynı şey değildir. Ee, ha Dolayısıyla dozları hani farklı farklı moleküllerin dozlarını birbirine aynı şey gibi görmemek lazım. Bazı ilaçlarda 1 mg ile 5 mg arasında bir tedavi uygulanırken öbüründe 100 ile 500 arasında bir tedavi uygulanır. Dolayısıyla hani oradaki 100 diğerindeki 5'ten daha büyük daha küçük olabilir. Bu nedenle hani ilaçlar arasında farklılıklar var. Bir tarafı bu. İkincisi aynı ilacı kullandığınızda da dozlar farklı farklı kullanılabilir. Kişilerde bu e, bazen durumu şiddetiyle ilişkilidir. Durum çok şiddetlidir ya da o dozla iyileşmemiştir. Doz artışı yapılabilir. E, burada bir de kişilerin biyolojik yapıları da devreye giriyor. Bazen durum çok şiddetli olmuyor ama o kişinin vücudunda o ilaç hızlı Kullanılıyor, hızlı atılıyor vücudundan, daha hızlı kullanıyor ilacı ya da bir kişi o ilacı daha yavaş kullanıyor olabilir vücudu. Ee, nasıl ki hepimiz aynı miktarda yemeyiz, hepimiz aynı miktarda içmeyiz, vücudumuz farklı farklı ihtiyaçlara sahip. Ee, onun gibi antidepresanı kullanma hızlarımız da farklı olabilir. O yüzden e, dozları bu da etkileyebilir, e, kişiden kişiye değişen bir şey.